Herkese merhaba. iki bin yirmi bir Temel Yeterlilik Sınavında T Y T Fiziği için video çekimlerimiz başladı. Bu videoda T Y T serisi için neler oluşturacağımızı, ne gibi içerikler getireceğimizi sizlerle paylaşacağım. Öncelikle bu serinin üç ana başlık altında sıralanacağını söyleyeyim. Bunlardan ilki konu anlatım videoları. Konu anlatım videolarımız iki bin yirmi bir Temel Yeterlilik Sınavında çıkacak fizik sorularının, yani yedi adet fizik sorusunun tamamını kapsayan bir içerik olacak. Bu serinin, e, konu anlatım videolarında da, konu anlatım videoları da örnek sorularla desteklenecek ve böylece ne olacak? Konuyu anlamanızda ciddi anlamda size farkındalık katacak. İkinci olarak bu konular ilerledikçe sizin bu konuları daha iyi anlayabilmeniz için soru çözüm videoları gelecek. Konu bazında soru çözüm videoları gelecek. Yaklaşık on iki ya da on beş soruluk soru çözüm videoları gelecek. Bu videolarda ne olacak? O konuyu size, o konuyla ilgili soru tarzlarını kafanızda canlandırmanızı, eğer öyle bir tarz geldiğinde hemen o tarz, o tarzı bildiğiniz için yapmanızı sağlayacak ve daha böyle pratik hale getireceksiniz konuyu. Bakın bu oluşturacağımız içerik şu an piyasadaki en güncel içerik olmasına özen gösteriyoruz. Ve bu içeriğin salt, yalın bir şekilde oluşturulmasına da dikkat ediyoruz arkadaşlar. Üçüncü olarak da ne yapıyoruz? Konular ilerledi. T Y T'de belli bir yol aldık. T Y T'yi bitirdiğimiz bir evreye geldik. Ve ne yapacağız arkadaşlar? O T Y T ile ilgili yedişer soruluk branş denemeleri videoları getireceğiz. Yani üç ana başlıkta sıralayacağız. Konu anlatım videoları, soru çözüm videoları ve branş denemeleri videoları şeklinde üç unsurda size bu seriyi oluşturacağım. Bu video serilerinin tamamı bittiğinde T Y T fiziği adına ciddi anlamda farkındalık kazanacaksın. Şimdi yeni sistem değişikliğinin yapıldığı, yeni sistemin olduğu sınav olarak iki bin on sekiz, iki bin on dokuz ve iki bin yirmi olmak üzere üç tane sınav söyleyebilirim. Ben bu üç sınav arkadaşlar daha önceki sınavlardan daha çok önemsiyorum. Çünkü yeni sisteme baktığımızda bu sistem aslında iki bin on sekiz, iki bin on dokuz ve iki bin yirmide çıkmış sınav soruları ile daha böyle ne oluyor? Daha kıvamlı hale gelmiş oluyor. O yüzden son üç yılın soruları bizi daha bağlayıcı bir hale geldi. Ve bu soruları incelediğimizde T Y T fiziği adına size birkaç tavsiyede bulunmak istiyorum. T Y T fiziğini arkadaşlar konu bütünlüğünü bir an önce sağlamanız en önemli unsurdur bence.
Çünkü konu bütünlüğünü tamamen sağladığınızda o T Y T fiziği ile ilgili en azından ne yapacaksınız? Ee, bir fikir sahibi olacaksınız. Ve bir soru geldiğinde o soru çok da kolay gelse hiç bilmediğiniz zaman o soruyu yapamayabilirsiniz. Ama onunla ilgili bir kapsam olarak belli bir yere geldiyseniz o soruyu yapmanızda size çok soru çözmeniz ya da ona detaylı bir şekilde çalışmanızdan daha faydalı olacağını düşünüyorum. O yüzden T Y T fiziğine çalışan herkesin öncelikle bir konuyu yüzde yüz bütünlüğe sağlamasını tavsiye ederim. Ve benim videolarımda video e, listesindeki sıraya göre giderseniz bunu ona göre düzenleyeceğim. E, belli bir bütünlüğü sağladıktan sonra soru çözüm videolarıyla güçlendirip branş denemeleriyle ne yapacağız? Bu bütünlüğü sağlayacağız. Sınav formatına sizi tam anlamıyla hazırlayacağız. Bu video serisi arkadaşlar gerçekten sizi bir şeyler katması için animasyon destekli de olacak bu T Y T serisi ve böylece daha kalıcı hale getireceğiz. Ve bu serinin P D F'ini de ne yapacaksınız? İstediğiniz gibi indirip bu videonun altında ya da her T Y T videosunun altında bu P D F'i koyacağım ben. Bunu da indirebilir ve çıktısını alıp istediğiniz gibi bu T Y T fiziğini hiç dert etmeden halledebilirsiniz arkadaşlar. T Y T videolarımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize dikkat edin.